Ya bak ya.
Taşkınan'a mı gidiyoruz baba?
Yok kızım. Anama.
Baba, ben oraya gitmem.
Kızım. Ya o ev bizim evimiz. Bak olsa Yakup Taşkın benim babam. O evde benim babamın evi. Yani senin babanın evi.
Bizim onlarla işimiz olmaz baba. Bedriye haklı.
Oğlum bak bizim alnımız ak. Kara olan düşünsün. Ya biz karşılarına çıkacağız ki her gün onlar utanacaklar. Her gün hatalarını anlayacaklar. Ya kızım artık senin baban var yanında. Kim sana artık ne el uzatabilir ne dil uzatabilir. Alır canını atar bir kenara. Ya sen de dur dur. Geç bak. Bin aslanım öne.
Geldim baba. Usta sağda durabilirsin.
Bir bekle kardeş. Hasan. Ya oğlum nedir bu? Barınakta barınak tutturdun. Ya hadi gidelim evimize.
Baba söz verdim. Nöbet bende.
Oğlum senin iş görecek halin mi var? Ya bin taksiye hadi.
Baba zaten nikah var diye tamam dedim. Şimdi öyle cayamam. Çocuklar izin yapacak. Siz gidin babaannemlere.
Ama yarın akşam geleyim, he mi?
Gelirim. Gelirim baba.
Oğlum benim. Büyümüş de sözünü tutar olmuş aslanım. Ya gönül isterdi ki bu akşam beraber acımızı saralım. Ama yarın artık. Ha. O Seyit'e de selamımı söyle. Oğlumu çok yormasın. Değişmeyelim külahları. Bu nedir ya? Devam et kardeş.
Hasan?
Ne iş kanka? Nöbetçi bendim. Gelmeyecektin hani?
Geldim işte. Nöbeti de aldım. Sana tatil.
Ananla babanın nikahı yok muydu oğlum? Eğlencemiz olur dedin, izin aldın. Niye kırdın dümeni barına?
Evlenmediler abi.
Ya Seyfullah uzatma uzatma. Ne diyeceksen de bak burada durum gergin.
Senin amcaoğlu Ali Taşkın. Bugün işi bitiyor. İçeriden güzel haberler bekliyorum.
Ha? Ben de senin hakkını veririm o zaman. Hadi hadi. Kızım. Ne bekleyin, girsen içeri. Gel. Bak. Sana yapılanların hepsinin hesabını tek tek soracağım. Anan da yola gelecek. Hepinizi bu pis şehirden götüreceğim. Yeniden aile olacağız. Kader. Bir hoş geldin demek yok mu ya? Ağan eve gelmiş.
O- olmaz olur mu abim? Hoş, hoş geldiniz. Geçin. Sizin de eviniz bura. Geçin.
Hadi kızım. Hadi.